Hatırlarsınız geçtiğimiz haftalarda sizlere NFC kapağı tanıtmıştım. Bu kapak sayesinde dilediğiniz fotoğrafı kılıfın arka tarafında kullanabiliyordunuz. 15 Pro ve Pro Max modeli için vardı. Artık iPhone 14, iPhone 14 Pro, Pro Max, iPhone 15, iPhone 15 Pro ve Pro Max modelleri için de stoklara geldi. Siyah ve gri renkleri de var. Gelin hızlıca bakalım. Bir önceki modelin arkadaşlar uygulaması başkaydı. Bu ürünün uygulaması başka. Uygulamamızın adı InkShow. Buraya giriyoruz. Dilediğimiz fotoğrafı seçmek için arkadaşlar buradan Picture kısmına geliyorum. Albümlerime geliyorum. Aşağı doğru iniyorum. YouTube logosunu arka tarafa yansıtayım. Boyutunu, ölçüsünü bu arada kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında basıyoruz. NFC devreye giriyor. Siyah beyaz mı olsun, renkli mi olsun seçiyorsunuz ve biz renkliyi tercih ettik. Şu anda devreye girdi ve çeviriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda basmış olduğumuz resim geldi. iPhone 14 serisine de geldi arkadaşlar. Daha öncesinde 15 serisinde de vardı. Yorumlarınızı bekliyorum.